Milli Eğitim Bakanlığı'nca 3 Aralık 2021'de toplanan 20. Milli Eğitim Şurası'nda alınan kararlardan 81'i uygulamaya geçti. Bunlardan biri de öğrencilerin ücretsiz öğle yemeği yemesi ve okul terklerinin azaltılması önerileriydi. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Şura'da büyük bir çoğunluğu oy birliğiyle kabul edilen 128 tavsiye kararı alındığını anımsattı. Özer, 13 tavsiye kararına ilişkinde çeşitli adımların atıldığını belirtti.
Yeterli olacağını düşünüyorum ben ki biz o ifadeleri.
Bu önerilerin içinde yer alan ücretsiz öğle yemeği konusunda da Bakan Özer'den yeni açıklama geldi.
Okullarda ücretsiz öğle yemeği veya beslenme desteği sağlanması yönündeki tavsiye kararına ilişkin de çalışmalarımızı hızlandırdık. Halihazırda eğitim öğretim yılının başında 1,5 milyon olan ücretsiz yemekten faydalanan öğrenci sayısını önce 1 milyon 800 bine çıkardık. Şimdi de bu sayıyı eğitim öğretim yılının ikinci yarısından itibaren 5 milyona çıkarmak için çalışacağız.
Özer, şura kararlarının takipçisi olmaya devam edeceklerini ifade etti.